Suyumuz kaynarken ben de kamp sandalyemi atacağım. Hava biraz soğuk ama karavanın içerisi gayet güzel. Şimdi karavanda en çok gelen soru şu. Biz karavan alacağız ama hangi opsiyonları tercih edeceğiz? Ben de bu sorunun ardından şunu sorayım. Siz karavanı hangi amaçla kullanacaksınız? Bu benim için çok önemli. Full karavan istiyorum diyor kullanıcı. Full karavanın bir sınırı yok. Biz bu karavanı 1 milyon TL'ye de getirebiliriz ama buna ihtiyacımız var mı? Önemli olan nokta bu. Şimdi neyi demeye çalışıyorum? Şunu demeye çalışıyorum. Birincisi, karavanı kaç kişi kullanacaksınız? İkincisi, karavanı hangi amaç için kullanacaksınız? Çünkü eğer siz bir sabit kamp alanında kalacaksınız, örnek veriyorum enerji paketinize ihtiyacınız olmayacak. Ama siz eğer ben sürekli gezmek istiyorum, tatil yapmak istiyorum diyorsanız burada almanız gereken opsiyonların başında enerji paketi geliyor. Şimdi ikincisi nedir? Isıtma sistemi. Isıtma sistemi dediğimizde bu sistemin 3-4 farklı varyasyonu var. Bunlar nelerdir? Dizel ısıtıcı. Daha sonrasında dizel ısıtıcı dediğimizde aslında halk diliyle Webasto. Bak bunları da yeni almıştık. Bugünü kısmetmiş açmak. <laughs> Daha jelatin üstünde. <laughs> Dizel ısıtıcı dediğimizde aslında halk tabiriyle Webasto. Webasto nedir? Mazotla çalışan bir ısıtıcı sistemidir. Uygun fiyatlıdır. Yani Webasto'nun kendisi çok pahalı. 30-40 bin lira seviyelerinde bugünün parasıyla. Fakat bizlerin kullanmış olduğu ürünler biraz daha uygun fiyatlı. Ama işinizi görüyor mu? Evet, işinizi görüyor. Fakat bazı kullanıcılar şunu söylüyor. Biz tam zamanlı karavan kullanacağız ve ses olmasın, gürültü olmasın diyor. Bu sefer de kombi <laughs> açamıyorum. <laughs> Bu sefer de kombi tercihinde bulunuyoruz. Açtım. Şimdi bunların hepsinin detayına birazdan gireceğiz. <laughs> Güzel sallanıyor. Evet, şimdi standart karavan nedir? İlk başta bunu anlatmak istiyorum. Bizde standart karavan şudur. Bizden standart bir karavanı aldığınız zaman bu karavanı bir kamp alanına ya da herhangi bir yere çekip dışarıdan 220'ye taktığınız zaman istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bunun içerisinde neler var? Tuvaletiniz, banyonuz, mobilya gruplarınız, daha sonrasında ithal buzdolabımız, ithal şasemiz. Bunların hepsi bizim standartımızda. Peki opsiyon dediğimiz olay nedir? Opsiyon tamamen karavanı ne için kullanacağınıza bağlı. Biraz önce videonun başında bahsettiğim gibi eğer siz doğada gezecekseniz, istediğiniz yere park edecekseniz bir enerji paketine ihtiyacınız var. Bu enerji paketleri firmadan firmaya göre değişiyor. Bizdeki enerji paketi örnek veriyorum 10x olabilir. Başka bir firmada 20x'tir, başka bir firmada 5x'tir. Fiyatlar neden değişkenlik gösteriyor? Bizim enerji paketimizde iki tane güneş paneli 205 watt. Jel akünüz, invertörünüz, transfer switch'iniz. Bu arada transfer switch'i açmak istiyorum. Transfer switch dediğimiz şey nedir? Kamp alanlarına gittiğinizde maalesef ki size tek bir hat verilmiyor. Yani sizin çekmiş olduğunuz 220 sizden önce belki 10-15 kişinin çekmiş olduğu bir 220.
Dolayısıyla elektrik dalgalı geldiği için bu cihaz dalgalı elektriği düzeltiyor ve aynı zamanda dışarıdan 220'yi taktığınızda otomatik bir şekilde dışarıdaki elektriği içeriye veriyor. İçerideki invertörün elektriğini kesiyor. Bu çok faydalı bir ürün. Biz bunu standartta, yani standart dediğim enerji paketini standartında kullanıyoruz. Ve bunun yanında redresörümüz ayrı olarak veriyoruz. Bunun yanında sigorta sistemlerimiz 12 volt, 220 volt sistemlerimiz. Bu arada 12 ve 220 demişken alacağınız karavanda kaçak akım rölesinin kesinlikle ve kesinlikle olması lazım. Ben bunu birkaç yerde duydum. Maalesef ki koymuyorlar. Kaçak akım sigortası ucuz bir şey. Fakat yine maliyetten kısmak için koyulmayan bir şey. Belki bugün 1000 lira bir civarında bir fiyatı var. Fakat hayatınızı kurtaracak, can güvenliğiniz için maksimum özen göstermeniz gereken bir ayrıntı. Bu da bizim standart paketimizde zaten her türlü var. Enerji paketini almasanız dahi biz bunu koyuyoruz. Çünkü sizin güvenliğiniz her zaman bizim için ön planda. Yani enerji paketini bu şekilde tamamlayabiliriz. Başka firmalarda neden daha pahalı ya da neden daha ucuz? Daha ucuz noktasında ben size yaklaşık burada enerji paketiyle beraber 10-12 tane bir ürün veriyoruz. Yani diğer aksamlarla beraber. Fakat başka bir yere gittiğinizde daha uygunsa ben şunu da görmüş oldum. Güneş paneli koyuyor, MPPT koyuyor, akünüzü koyuyor. Ama siz dışarıdan 220'yi aldığınızda akünüz şarj olmuyor, şarj cihazınız olmadığı için. Mesela bu bir etken. Ya da neden daha pahalı? Bizim kullandığımız ürünler tedarikçimizle de yaptığımız görüşmelerde, anlaşmalarda size ne olursa olsun %100 destek sağlaması üzerine. Evet, belki dünyanın en iyi markasını kullanmıyoruz ama bu fiyat baremindeki en iyi markaları kullanıyoruz. Ve bu markalarda bugüne kadar bizi hiçbir sıkıntı yaşatmadı. Yaşanan küçük sıkıntılar illaki oldu ama gerek biz gerekse tedarikçimizle beraber yaptığımız çalışmalarda hiçbir kullanıcıyı yarı yolda bırakmadık. Dolayısıyla fiyat baremi dediğimiz nokta böyle bir değişkenlik gösteriyor. Geldik Sky Window'a. Sky Window nedir? Aslında gökyüzü penceresi. Bizim Nox, Vista ve Luca modellerimizde olan bir pencere. Şimdi bunu neden tercih edersiniz? Ben gökyüzünü izlemeyi seviyorum diyorsanız, yağmur yağdığı zaman yağmurun işte izlemek istiyorum diyorsanız, içerisi daha aydınlık olsun istiyorsanız Sky Window tercih edebilirsiniz. Şimdi kimisi diyor ki Sky Window sıcaklığa bir dezavantajı var. Evet, haklı bir yorum bu. Dezavantajı var, bunu kabul ediyoruz. Fakat şöyle bir ayrıntısı var. Bizim karavanların izolasyonu artık hepimizin bildiği gibi ultra iyi olduğu için şöyle kaldı. Ultra iyi olduğu için buradaki Sky Window'un bize dezavantaj olarak sağlamış olduğu sıcaklık aslında siz bunu çok fazla hissetmiyorsunuz. Zaten diyelim ki güneş tepede çok sıcak oldu. Perdelerini kapattığınızda blackout perde sistemi olduğu için gelen ışınları tekrardan yansıtıyor ve kesinlikle ısıyla alakalı bir sıkıntı yaşatmıyor bize. Geldik tenteye. Şimdi tentede ben biraz yerliciyim. Niçin yerliciyim? Tenteden bir beklentiniz ne olabilir? Bizim işte güneşimizi kessin, gölgesinde oturalım. Biz yerli tente kullanıyoruz ama isteyen olduğu zaman ithal tenteleri de geçebiliyoruz. Fakat yerli tente ile ithal tente arasında hemen hemen 3 kat 4 kat fiyat farkları var.
Evet, ithal tenteler çok mu güzel? Evet, gerçekten çok güzel. Yani bunu inkar edemeyiz. Fakat bu fiyat baremine değer mi? Ya bana sorarsanız değmez. Ben kendi karavanımda da yerli tente kullanıyorum. Çünkü tentelerin hepsinde amaç aynı ve sonuç aynı. Dolayısıyla kalkıp da ithal bir tenteye ben bu kadar fazla para verilmesi gerektiğini düşünmüyorum. Bütçemiz varsa, çok istiyorsak tabii ki biz opsiyon olarak bunları da sunuyoruz ama ben oradaki parayı burada alınabilecek çok daha farklı opsiyonlara aktarılabileceğini düşünüyorum. Bu yüzden hani başta da söylüyorum ya, siz ne istiyorsunuz? Eğer bütçemiz kısıtlıysa, giriş seviyesinde bir şey istiyorsak alabileceğiniz 4-5 tane standart opsiyonlar var. Ama ben çok daha lüks bir şey istiyorum diyorsanız buna göre opsiyonlar var. Onları da zaten anlattıkça siz kafanızda kurgulayabileceksiniz. Bir diğer opsiyonumuz dizel ısıtıcıya geldik. Dizel ısıtıcı videonun başında da söylediğim gibi aslında halk tabiriyle Webasto. Fakat ben neden Webasto demiyorum? Webasto bir marka arkadaşlar. Selpak gibi oldu. Marka olduğu için de Webasto dediğimizde yanılmasın diye kimse. Çünkü bugün bir Webasto 30-40 bin TL seviyelerinde. Biz daha uygun fiyatlı bir dizel ısıtıcı kullanıyoruz. Yani ortam ısıtıcısı. Bunu kimlere kullanıyoruz? Ya ben yaz tatili yapmayı çok seviyorum ama kışın da belki bir hafta sonu çıkacağız. Ya da işte sesle alakalı benim bir sıkıntım yok, fiyat performans olsun diyenleri kullanıyoruz. Ama bazı kullanıcımız diyor ki ben tam zamanlı karavanda yaşamak istiyorum ya da lüksüme çok düşkünüm ve ses olmasın istiyorum diyor. Bu noktada da Truma'ya geçiyoruz. Yani Truma dediğimiz şey nedir? Gazlı ısıtıcı aslında, bildiğimiz kalorifer gibi düşünebilirsiniz. Fiyatı evet dizel ısıtıcıya göre biraz daha pahalı ama konfor katıyor mu? Evet katıyor, yani bunu inkar edemeyiz. Şimdi ben daha da ultrasını istiyorum diyorsanız mesela, kamyon geçsin anlatacağım bunu da. Kahve içeyim. Şimdi ben daha da iyisini istiyorum diyenler için de Kombi C4 var mesela. Bu ultra lüks bir şey. Hem havayı hem suyu ısıtıyor. Bunu taktığımız karavanlar var mı? Evet, belki yani bugüne kadar çok fazla karavan sattık. Bir 15-20 tane takmışlığımız var. Ama işte burada devreye şu giriyor. Siz bu karavanı hangi amaç için istiyorsunuz? İşte full paket istiyorum. Full paketi amacı yok. Sadece sizden fazla fazla para almak bunun amacı. Önemli olan şey sizin ihtiyaçlarınıza yönelik bir paket hazırlamak. Ben mesela çok fazla kombi C4 almak isteyen kullanıcıyı dizel ısıtıcıya geçirmişliğim var. Ve sonrasında arayıp bana teşekkür etmişlikleri de var. Ya da tam aksi, ben dizel ısıtıcı istiyorum diyenleri de bir üst pakete geçirip onlardan da böyle bir telefon almışlığım var. Çünkü zaten iletişim kurduğumuzda sizin ihtiyaçlarınızı anladığımız için sizin de bize açık açık bunu hangi amaçla kullanmak istediğinizi anlatmanız lazım ki biz size ideal bir paket hazırlayalım. Geldik tavan ekine. Tavan eki nedir? Tavan eki karavanın tavanına koyulan at üstünde bir havalandırmadır. Bu havalandırma ne işe yarar? Ekstra bir içeride sirkülasyon sağlar. Ve aynı zamanda ben şu amaç için kullanıyorum tavan ekini. Gittiğimiz her yerlerde, yani en azından benim için söylüyorum, ıssız yerlere gidiyorum. Kamp alanlarına çok fazla gitmiyorum. Gittiğimde oluyor tabii ki. Bu yerlerde böyle bazen insanlık hali camı açasınız gelmiyor. Yani böyle bir güvende hissetmek istiyorsunuz. Bu gibi durumlarda tavan havalandırmasını açtığınızda size bu havalandırmayı sağlıyor.
Ve bu da size ekstra bir sirkülasyon ve hani benim için bir güven duygusu sağlıyor. Tercih meselesidir. Alınır alınmaz kişinin ihtiyacına yönelik, bütçesine yönelik bir opsiyondur. Evet, en çok sorulan sorulardan bir tanesi de dıştan kasetli tuvalet. Dıştan kasetli tuvalet nedir? Adı üstünde dışarıdan kasetini aldığımız bir tuvalet. Şimdi standartta portatif tuvaletler sunuyor. Yurt dışında bu tuvaletler genelde hep dıştan kasetliler standartta sunuyor ama Türkiye'de bu çok fazla standart olarak veremediğimiz bir opsiyon. Neden standart olarak veremiyoruz? Fiyatı biraz pahalı. Bu yüzden mesela şunu da karşılaşıyoruz. Yani Türk toplumunda bu biraz detay bir olay. Ben kamp alanına gittiğimde kamp alanında ihtiyaçlarımı göreceğim dediği noktada zaten tuvaleti kullanmadığı için çok fazla tercih edilmiyor. Ama mesela kimisi diyor ki dıştan kasetli daha hijyenik. Evet, daha hijyenik. Daha mı kullanışlı? Daha kullanışlı. Eğer beliniz ağrıyorsa, ne bileyim işte ağır kaldırmak istemiyorsanız size ekstra faydası var mı? Evet, çok fazla faydası var. Çünkü tekerlekli bir haznesi var. Tercih edilebilir. Bu biraz böyle kişinin hijyen durumuna, kolaylığına, biraz daha pratiklik duygusuna kalmış bir şey. Çok fazla takmış olduğumuz bir opsiyondur. Çok fazla tercih edilen bir opsiyondur. Evet, geldik Mover'a. Mover fiziki bir rahatsızlığınız varsa önerebileceğimiz bir şey. Çünkü karavanı iteklemek yerine kumandayla istediğiniz gibi yönlendirebiliyorsunuz. Hayatı kolaylaştıran bir opsiyon. Şu an için çok fazla tercih edilmiyor. Fakat dediğim gibi fiziki bir rahatsızlığı olan kişiler genellikle tercih ediyorlar. Geldik ısıtma sistemine. Isıtma sisteminde farklı farklı opsiyonlar var. Yine burada aslında bütçeye bağlı kalıyoruz. Dizel ısıtıcı mantığı gibi düşünebilirsiniz. Mesela hermetik gazlı şofbenimiz var. Bu gazlı şofben direkt gazla çalışan, ateşleme 220 ile yapan bir ürün. Zaten invertörünüz ya da dışarıdan 220 aldığınız için çok rahat istediğiniz her yerde kullanabiliyorsunuz. Bu uygun fiyatlı bir ürün. Bunu tercih edebilirsiniz. Ama bunun daha iyisi var mı diyorsanız, bunun daha iyisi de boiler var. %100 ithal bir ürün, karavanlar için tasarlanmış. Yine gazla çalışıyor. Fakat fiyatı şofbene göre biraz daha üst limitte kalıyor. Bana sorarsanız ikisi de tercih edilebilir. İkisini sık sık takıyoruz. Ben var ya kaldım böyle. <laughs> Koy bunu, <laughs> dondu yani bu çocuk diye. Bu anlattığım opsiyonların dışında çok fazla opsiyonlar da illaki var. Ama bunlar en çok tercih edilen ve en çok taktığımız opsiyonlar. Biz de yani piyasada olan bütün ürünlerin hepsini kullanabiliyoruz, hepsini takabiliyoruz. Sadece her zaman söylediğim gibi burada önemli olan şey sizin ihtiyacınız nedir? Karavanı hangi amaçla kullanacaksınız ve bütçeniz. Gereksiz harcamalar kesinlikle yapmayın. Ben bunu tavsiye etmiyorum. Şunu söylüyorum, yani eğer siz bu karavanı yaz kampçısıysanız kalkıp da bir duruma takmamızın bir anlamı yok. İsteyen olursa tabii ki takıyoruz ama bir anlamı yok. Ya da siz tamamen kış tatilcisiyseniz ya da tamamen kamp alanına gidiyorsanız başka bir opsiyon almanıza gerek yok. Bunların hepsini bize aradığınızda tartışabiliyoruz zaten. Siz bize taleplerinizi söylüyorsunuz. Biz de size gerekli opsiyonları anlatıp yardımcı oluyoruz. Ben dondum. Hava çok soğuk. <laughs> Siz de dondunuz biliyorum. İçeriye geçeceğim. Karavanda biraz ısınacağım. Gerçekten çok soğuk. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.